Resmi karşılama töreni düzenlenecek o noktada ve Cumhurbaşkanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından karşılanacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Geçtiğimiz saat dilimi içerisinde de hatırlayacaksınız, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin içinde bulunduğu uçak yine aynı noktaya, Lefkoşa'ya, Ercan Havaalanı'na bir iniş gerçekleştirmişti. Daha sonraki uçakta da yine bu programa katılacak heyetin içinde bulunduğu uçak yine Ercan Havaalanı'na iniş yaptı. Son olarak da 3. uçakta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bulunuyordu ve dakikalar önce işte Ercan Havaalanı'na inişini gerçekleştirdi ve dakikalar sonra da önümüzdeki dakikalarda da resmi karşılama töreni gerçekleştirecek. Aslında muhabir arkadaşlarımız da paylaştılar, bu bir günlük ziyarette yoğun bir gündem olacak, yoğun bir program olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bu arada hatırlatalım, MHP lideri Devlet Bahçeli de eşlik edecek bu programlarda. MHP lideri Bahçeli de yer alacak sevgili seyirciler. Evet, muhabirimiz Fatih Oruk şu anda telefon attığımızdaymış. Ondan detayları dinlemeye devam edelim bu tarihi ziyarete, bu tarihi güne ilişkin. Fatih, seni dinliyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 37 yaşında bu önemli günde 15 Kasım tarihinde Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne adeta bir çıkarma yapılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP lideri Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı'nın diğer bir ortağı. Aynı zamanda iki partiden kalabalık heyetler, kabineden 6 bakan bugün, aynı zamanda eski meclis başkanları, askeri kanattan üst düzey yetkililer bugün Türkiye'den adeta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir çıkarma yapılıyor bu önemli tarihi günde 15 Kasım tarihinde. Ve şu anda da Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ercan Havalimanı'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından resmi törenle, devlet töreniyle karşılanıyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bu programdan itibaren yoğun bir ziyaret trafiği içerisinde olacak. Çünkü sonrasında bu resmi karşılama töreni sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP lideri Bahçeli ve beraberindeki kalabalık heyetle beraber 15 Kasım törenlerine geçecekler. Burada resmi geçit töreninde hazır bulunacaklar. Sonrasında ise aslında 46 yıl sonra kısmen de olsa açılan Kapalı Maraş bölgesine gelecekler ve burada bir piknik yapılacak ve dünyaya Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin beraberliğini, birliğini gösteren önemli bir fotoğrafta servis edilmiş olacak Kapalı Maraş bölgesindeki bu etkinlikle beraber. Tabii sonrasında önemli bir yatırım olan ve koronavirüs salgın döneminde, pandemi döneminde dikkat çeken bir yatırım, acil durum hastanesinin açılışı gerçekleştirecek. Bu da sağlık yatırımları anlamında önem arz ediyor. Yine MHP lideri Bahçeli de bu açılışta hazır bulunacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'la beraber ve sonrasında ise aslında Siyasi ayağına geçecek bu ziyaretin, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la beraber baş başa bir görüşme gerçekleştirecek ve sonrasında çalışma yemeğine geçilecek ve Kıbrıs sorununun çözümü noktasında hem Türkiye'nin hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin nasıl bir yol izleyeceğine ilişkinde önemli bir değerlendirmeler yapılacak. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Cuma akşam saatlerinde gelmişti Lefkoşa'ya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la beraber baş başa ve heyet arası görüşmeler gerçekleştirdi ve Kıbrıs sorunun çözüm noktasında hangi adımların atılması gerektiği bu görüşmede ele alınmıştı. Bilindiği gibi şu aralar federasyon seçeneği üzerinde oldukça zaman harcandı ama Rum tarafı ve Yunanistan'ın uzlaşması tavrı sonrasında artık federasyon seçeneğinden ziyade egemen ve eşit iki devletli bir yapının oluşturulması noktasında Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde artık kesin bir görüş var ve bu görüş doğrultusunda bundan sonraki siyasi süreçte ele alınacak ve buna ilişkin de önemli değerlendirmeler yapılacak ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu çalışma yemeğinin ardından da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ayrılacak ve Türkiye'ye dönecek. Dediğimiz gibi oldukça önemli bir ziyaret. Şu sırada Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi törenle karşılanıyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Ve sonrasında yine MHP lideri Devlet Bahçeli kabineden 6 bakan ve 2 partiden de hem AK Parti'den hem de MHP'den de kalabalık bir heyetle beraber diğer törenlere geçecekler.
Teşekkür ediyoruz Fatih Orak'a. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün önemli bir gün sevgili seyirciler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 37. kuruluş yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlanacak ve bu etkinliklere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılacak, MHP lideri Devlet Bahçeli ile birlikte. Az önce, dakikalar önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın içinde bulunduğu uçak Ercan Havaalanı'na Lefkoşa'ya iniş yaptı ve önümüzdeki dakikalarda da resmi törenle bir karşılama gerçekleştirecek, bir devlet töreni gerçekleştirilecek sevgili seyirciler o noktada. Evet, bu bir günlük ziyarette yoğun bir program bekliyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı. Az önce muhabir arkadaşlarımız da değindiler. Lefkoşa Ercan Havaalanı'na varışın hemen ardından, daha doğrusu burada düzenlenecek resmi karşılama töreninin hemen ardından Lefkoşa Atatürk Anıtı'nda bir tören düzenlenecek. İşte bu törene de katılacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bir sonraki duraksa Doktor Fazıl Küçük Bulvarı olacak. Çünkü burada Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'nda resmi geçit töreni gerçekleştirecek. İşte bu resmi geçit töreninde de yine bulunacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sayın seyirciler.
Ve günün bir diğer etkinliği, aslında en önemli etkinliklerinden biri diyebiliriz. Bugünle, bu özel günle ilgili olarak Kapalı Maraş bölgesinde bir etkinlik düzenlenecek. 46 yıl sonra kısmen açılan Kapalı Maraş'ın işte o açılan bölümünde kalabalık bir heyetle buradaki etkinliğe de katılacak. Hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem MHP lideri Devlet Bahçeli beraberindeki heyetlerle birlikte ve Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin birliğini, beraberliğini gösteren bir fotoğraf da aslında tam da bu noktada tüm dünyaya gösterilmiş olacak bir kez daha bu vesileyle. Onun dışında hatırlayacaksınız, geçtiğimiz gün yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapmış olduğu konuşmada yine Kapalı Maraş'a işaret etmişti ve yine bugünle ilgili olarak ziyaret edeceklerini, bu noktayı ve orada piknik yapacaklarını ifade etmişti MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile birlikte ve bugünün en önemli etkinliklerinden biri de bu olacak diyelim ve sözü şimdi Olcay Kıraç'a bırakalım. Olcay.
Evet, tören kıtası şu anda hazır. Bekliyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın uçaktan inmesini. Yaklaşık 10 dakika kadar önce uçak inmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı taşıyan uçaktan önce iki uçağın daha Ercan'a indiğini görmüştük. İlk olarak MHP lideri Devlet Bahçeli ve beraberindeki heyeti taşıyan uçak Ercan Havalimanı'na inmişti. Hemen arkasındansa bakanları ve heyetin diğer üyelerini taşıyan uçak Ercan Havalimanı'na teker koydu. Yapılacak devlet töreniyle ilgili olarak tüm hazırlıklar tamamlandı. Üçüncü olarak da yaklaşık 5 dakika önce Recep Tayyip Erdoğan'ı taşıyan uçak Ercan Havalimanı'na indi. Büyük bir heyecanla şu anda herkes Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın uçaktan inmesini bekliyor. Kendisini burada devlet töreniyle karşılayacaklar. Ercan Havalimanı kalabalık, apronda büyük bir hazırlık var ama o heyecanın biraz daha fazlası, daha genişi havaalanının dışında var. Yüzlerce vatandaş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılamak üzere Ercan Havalimanı'nın girişine geldi. Deyim yerindeyse saatlerdir buradalar ve bir an önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hoş geldin demeyi bekliyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan burada devlet töreniyle karşılanacak ve arkasından günübirlik ziyareti kapsamında gerçekleştireceği temasları yapmak üzere Lefkoşa'ya gidecek. İlk olarak Atatürk anıtında yapılacak olan törene katılacak. Hemen arkasından ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 37. yıl dönümü nedeniyle yapılacak olan geçit resmine katılmak üzere Fazıl Küçük Bulvarı'na geçecek. Hemen arkasından ise herkesin merakla beklediği günün en önemli etkinliklerinden biri olarak niteleyebileceğimiz Maraş etkinliğine katılacak. Hatırlanacağı gibi kapalı Maraş bölgesi 46 yıl sonra kısmi olarak açılmış ziyarete. Açıldığı günden bu yana çok sayıda insan kapalı Maraş'ı ziyaret ediyor. Bugün de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, MHP lideri Devlet Bahçeli ve yanında bakanlarla birlikte Kapalı Maraş'ın bu ziyarete açılan bölümünü ziyaret etmiş olacak. Hemen arkasından Hala Sultan Camii'ne geçecek Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Hala Sultan Camii'nde yapacağı ziyaretin ardından ise yine önemli bir durak geliyor. O da Acil Durum Hastanesi. Acil Durum Hastanesi Türkiye'nin katkılarıyla yapılan 100 yataklı 6 ameliyathaneye sahip 24 adet yoğun bakım ünitesi olan kapsamlı bir hastane. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sağlık sistemine özellikle salgında, yani koronavirüs salgını sırasında hizmet verecek ama sonrasında ise tam teşekküllü bir hastane olarak hizmet verecek ki bu da aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sağlık sistemine çok büyük katkı sağlayacak. Daha sonra ise Cumhurbaşkanlığına geçecek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Burada Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la birlikte bir araya gelecek ve evet, şu anda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan eşi Emine Erdoğan'la birlikte uçaktan indi ve merdivenlerden aşağı iniyor. Kendisini hemen merdivenin başında Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve eşi Sibel Tatar karşılıyor. İki lider şu anda tören kıtasını denetlemek üzere, yerlerini almak üzere yavaş yavaş tören alanına ilerliyorlar. İstiklal Marşı. Almıyor musun?
Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 37. yıl dönümü dolayısıyla sevgili seyirciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dakikalar önce havaalanına, Ercan Havaalanı'na iniş yaptı uçağı ve az önce de eşi Emine Erdoğan'la birlikte uçaktan indiler. Şu dakikalarda da resmi karşılama töreni düzenleniyor. İlk karşılamayı da tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar yaptı. Ersin Tatar ve eşi birlikte karşıladı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ı. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Ercan Havaalanı'nın dışında da yüzlerce kişinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı beklediklerini de söylemişti. Az önce muhabirimiz Cumhurbaşkanı'na hoş geldin demek için bekliyorlar dedi. Evet, tören kıtasını da selamladı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la birlikte. Resmi karşılama törenini ekranlarınıza getiriyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden görüntüler, Lefkoşa'dan, Ercan Havaalanı'ndan az önce havaalanına iniş yaptı Cumhurbaşkanı'nın uçağı ve hemen karşılandı. Resmi karşılama töreni gerçekleştiriliyor. Sevgili seyirciler, şu dakikalarda da heyetle kısa sohbetler gerçekleştiriyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ayağının tozuyla ve oldukça yoğun bir programının olduğunu da tekrar tekrar hatırlatmak isteriz. Önümüzdeki dakikalarda kısa bir süre sonra Lefkoşa Atatürk Anıtı'nda da bir tören gerçekleştirilecek ve bu törenin ardından da resmi geçit töreni yapılacak Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'nda. Az önce de ifade ettik, günün en önemli etkinliklerinden biri Kapalı Maraş'ta gerçekleşecek. Burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, MHP lideri Devlet Bahçeli ile buradaki etkinliklere katılacaklar sayın seyirciler ve çok önemli bir fotoğraf da aslında dünya ile paylaşılmış olacak. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin birliğinin beraberliğini gösteren bir fotoğraf da paylaşılmış olacak. Hemen ardından Kapalı Maraş'ın ardından sonraki durağı ise liderlerin Hala Sultan Camii olacak. Hala Sultan Camii'ni de ziyaret edecekler ve bir hastane açılışı var bugün. Akşam saatlerinde Lefkoşa Acil Durum Hastanesi'nin açılış töreni de Gerçekleştirilecek. Program kapsamında tabii ki bu açılış, bu hastanenin açılışı pandemi döneminde, salgın döneminde olmamız nedeniyle büyük bir önem arz etmekte. Yine baktığımızda yine akşam saatlerinde 19.20 sularında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan baş başa bir görüşme gerçekleştirecek. Hemen ardından ortak bir basın toplantısı yapılmasını da bekliyoruz. Şayet yapılırsa tabii ki TRT Haber ekranlarından da canlı olarak izleme fırsatını bulacaksınız. Sonrasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar tarafından yine Cumhurbaşkanı Erdoğan onuruna bir akşam yemeği verilecek, resmi bir akşam yemeği verilecek ve bu yemeğin ardından da program sona erecek. Lefkoşa'dan Ankara'ya hareket edecek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bugün oldukça önemli bir gün sevgili seyirciler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 37. Kuruluş yıl dönümü. 15 Kasım 1983 tarihi oldukça önemli. Kıbrıs Türk halkının siyasi yaşamının önemli bir dönüm noktası ve mücadelelerini devlet olgusuyla dünyaya ilan ettiği bir gün bugün. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 37 yıl önce Kıbrıs Türk halkının özgürlük ve bağımsızlık mücadelesi çerçevesinde kendi kaderini tayin etme hakkı temelinde ilan edilmiş ve bu adımla Kıbrıs Türk Federe Devleti'nden yeni bir safhaya geçilmişti. Yani 37 yıl öncesine döndüğümüzde hakikaten Kıbrıs Türk tarihi açısından da bir dönüm noktası olduğunu söylemek mümkün bu tarihin. Kıbrıs Türk Federe Meclisi 15 Kasım 1983 tarihinde, yani 37 yıl önce bugün gerçekleştirdiği olağanüstü oturumunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ve bağımsızlık bildirisini oy birliğiyle onaylamıştı sevgili seyirciler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bugün 37. yaşını kutluyoruz. 37. yıl dönümünü kutluyoruz ve işte bu kutlamalar kapsamında da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çeşitli etkinlikler düzenlenecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da tüm bu etkinliklere katılacak. Yoğun bir program bekliyor demiştik Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı. Dakikalar önce Lefkoşa'ya Ercan Havaalanı'na uçağa iniş yaptı. Ondan yaklaşık bir saat önce de yine hatırlatalım, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin uçağa iniş yapmıştı Ercan Havaalanı'na ve artık yavaş yavaş etkinliklere katılım süreci de başlamış olacak bu saatten sonra. Dakikalar sonra Lefkoşa Atatürk Anıtı'nda bir tören düzenlenecek. Bu törenin ardından resmi geçit töreni var. Fazıl Küçük Bulvarı'nda, Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'nda.
Ve günün en önemli etkinliğine geçilecek. Buradaki resmi geçit töreninin ardından Kapalı Maraş'ta bir program var. 46 yıl sonra kısmen açılan Kapalı Maraş'ın açılan o bölümünde yine kalabalık bir heyetle buradaki etkinliğe de katılacak Cumhurbaşkanı Erdoğan sevgili seyirciler ve bu akşam saatlerinde de Ankara'ya hareket edeceğini söyleyelim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın beraberindeki heyetle.